Ekrem İmamoğlu hükümet benle uğraşacağına halkın sorunlarıyla uğraşsın dedi. Elini arkaya koyduğun dava, şuna dava, bunu artık bıktım dedi. Bu çıkış için ne düşünüyorsun? Haklı mı haksız mı?
E şöyle şimdi mesela Kütahya Havaalanı'na kırk trilyon para fazla verip de ona bir genelge yok da Ekrem İmamoğlu'nun eli arkada diye.
Nereye para vermeyi anlamadım.
Kütahya Havaalanı'na evet altmış bir trilyon fazla para veriyor, onda soruşturma yok.
He, Zafer Havaalanı.
Ekrem İmamoğlu kendine insan sıkılır da elini buraya verir, soruşturma olur mu?
Abi o Zafer Havalimanı çok felaket bir şey.
Evet.
Üç uçak inmiş yani bir yolcu yani.
Doğrudur.
Yani buna <laughs> komik.
Evet, katılıyorum.
Dün haberi de vardı.
E, diyorum ya sen. Onda soruşturma yok. E, kim demek ki kimin eli arkada, davulcu çaldı, davulcu.
Kim projesini yaptı, kim şeyini yaptı sorgulanması lazım.
Evet, doğrudur.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un nüfus olarak en kalabalık ilçesi olan Esenyurt'ta yapıyoruz. Vatandaşlarımıza İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hükümete benle uğraşmayı bırakın, halkın sorun ve sıkıntılarıyla uğraşın. Eli arkada davası açıyorsunuz. Saçma sapan davalarla milleti ve beni meşgul etmeyin çıkışını için vatandaş ne düşünüyor diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıktan sonra like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu hükümete seslenerek benimle uğraşacağınıza halkın sorununa uğraşın dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, doğru söylemiş çünkü uğraşacak şeyi çok olduğu için millet bitiremiyor artık, o da sıkıldı. Tamam mı? Yani yaptıklarının hesabını veremeyeceğini bildiği için öyle söylemiş.
Teşekkür ederim. Sonra Ekrem İmamoğlu hükümete dedi ki benimle uğraşacağınıza halkın sorunlarıyla uğraşın dedi. Evet, haklı mı haksız mı?
Haklı tabii. Ekrem İmamoğlu vatandaşa gıda dağıttı, engel oldular. Bilmem ne yaptılar, engel oldu. Da, halk ekmeği getirdi buraya, engel oldular. Daha nasıl olsun?
Çok teşekkür ederim.
E, İlla ki o da kendince haklıdır. E, İmamoğlu da hani doğrusu İmamoğlu Kürtlerin oylarıyla bu sene İstanbul'da kazandı. E, adam onu da en azından kendi çevresindeki insanları görmesi lazım. Hani bu bu biraz de, de, derin bir düşünce. Kendi çevresindeki önceki hükümetten kalan insanları görmesi lazım artık.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Ekrem İmamoğlu dedi ki hükümet benimle uğraşacağına halkın sorunlarıyla uğraşsın dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Ya işte şöyle, Ekrem İmamoğlu'nun e, İmamoğlu'nu şu şekil alıyorlar.
Bu çıkışı doğru mu? Benimle uğraşmayın, halkla uğraşın dedi sorunlarıyla.
Aynı, doğru yani, aynı şekil. Doğru.
Çok teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu hükümet benimle uğraşacağına halkın sorunlarıyla uğraşsın dedi. Ne diyorsun?
Şimdi Ekrem İmamoğlu doğru söylüyor. Yani gerçekten onlarla çok uğraşıyor. Adam yani bir şeyler yapacağım yapamıyor. Şu anda yapamadı ya. Yapacağım diyor, yapacağım diyor, yapılmıyor. Yani engel oluyor, yapılmıyor. Yani adamın bazı şartları değil.
Çok teşekkür ederim.
Yapılmıyor.
Ekrem İmamoğlu hükümet benimle uğraşacağına halkın sorunlarıyla uğraşsın dedi. Elini arkaya koyduğun dava, şuna dava, bunu artık bıktım dedi. Bu çıkış için ne düşünüyorsun? Haklı mı haksız mı?
E şöyle şimdi mesela Kütahya Havaalanı'na kırk trilyon para fazla verip de ona bir genelge yok da Ekrem İmamoğlu'nun eli arkada diye.
Nereye para vermeyi anlamadım.
Kütahya Havaalanı'na.
He, Zafer Havalimanı.
Evet, altmış bir trilyon fazla para veriyor. Onda soruşturma Ekrem İmamoğlu kendine insan sıkılır da elini buraya verir. Soruşturma olur mu?
Abi o Zafer Havalimanı çok felaket bir şey.
Evet.
Üç uçak inmiş yani bir yolcu yani.
Doğrudur.
Yani buna <laughs> komik.
Evet, katılıyorum.
Bir haber de vardı.
E, diyorum ya sen. Onda soruşturma yok. E, kim demek ki kimin eli arka davulcu çaldı davulcu.
Kim projesini yaptı, kim şeyini yaptı sorgulanması lazım.
Evet, doğru.
Ekrem İmamoğlu hükümete dedi ki benle uğraşmayı bırakın, halkın derdiyle uğraşın. Çıkışında haklı mı haksız mı?
Haklı.
Teşekkür ederim. Abi gel.
Ya erken seçimi istiyoruz biz. Bu, bu devlet
Yok yok İmamoğlu hükümete dedi ki benle uğraşmayın, halkın sorunlarına uğraşın dedi. Haklı mı haksız mı?
haklıdır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu hükümet benle uğraşacağına halkın sorunlarına uğraşsın dedi.
Çok seviyorum. Ekrem İmamoğlu'nu beğeniyorum. Sonuna kadar destekliyorum. Gerçekçi buluyorum.
Bu sözü de doğru. Halkın sıkıntılarına uğraşsın.
Demokratik buluyorum. Ee, İnsanlara çok faydalı bir insan olduğunu da ikisi de mesela bugün Cumhurbaşkanı da Karadenizli. Ekrem İmamoğlu da Karadenizli. Benim için hiç fark etmez. Hiçbiri babamın oğlu değil.
İnsan olmak önemli.
Ama ben Ekrem kesinlikle hatta çok destekliyorum.
O zaman İmamoğlu haklı.
Yani İmamoğlu'nu çok destekliyorum.
Abi kanalımıza henüz abone değilseniz abone tıklayın. Abone olun.
Kesinlikle aboneyim zaten.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunarım. Çok sağ olun.
Saygılarımı sunuyorum.
Şu an
Ekrem İmamoğlu dedi ki hükümet benle uğraşacağına halkın sorunlarıyla uğraşsın. Haklı mı haksız mı bu çıkışta?
e, tabii haklı yani bu arada e, bırakıp da ekran karşılarında konuşmaları, televizyonlarda konuşmaları, halkın aralarına girmeleri lazım. Halkın derdini dinlemeleri lazım ve bu halk ne yiyor, ne içiyor, kirasını verebiliyor mu, çocuğuna ihtiyacını alabiliyor mu, bez parası var mı, yok mu diye bunları tek tek şey yapmaları lazım.
Teşekkür ederim. Özcan çok sağ olun. Size soralım. Bu hafta İmamoğlu'nun hükümet benle uğraşsın halkın sorununa uğraşsın dedi.
O ben o ikisinin arasındaki düşünceye karışamıyorum. Yani şimdi bir şey diyemem onun için.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.